Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde canınız sıkılıyorsa can sıkıntısını azıcık da geçirecek olacak şeyler yapacağız. Yani pamuktan slime yapmaya tut. Tabağa çöp adam çizip oynatmaya tut. Balıkla X oynamaya kadar. Öyle gidiyor. Yani canınız sıkılıyorsa bu videoyu izleyin. Aa, iyi bir başlık ha.
İpi.
Canınız sıkılıyorsa bu videoyu izleyin. Güzel. Tamam, şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Hop hoppa. Geldik. Bir plastik tabak aldık. Siz de alabilirsiniz. Melis'in oyuncak tabaklarından. Ya bir mavi boyayla bir de kırmızı boyayla buraya çöp adam çizeceğiz. O zaman çizip geliyoruz. Arkadaşlar çizdik ve geldik. Bu Melis'inki kırmızı, bu da benimki mavi. O zaman tuvalete, banyoya gidip bunları test edelim. Kıpırdayacaklar mı, kıpırdamayacaklar mı? O zaman geçelim. Ay, olmadı ya. Arkadaşlar banyoya geldik. Şimdi bunları çizmiştik. Bunları biraz su dökeceğiz. Sonra böyle bir şeyler kıpırdatacağız herhalde.
Arkadaşlar.
Ben de ilk defa deniyoruz ha Melis'le.
Arkadaşlar.
Dur, çok hemen dökmeyelim de koparlar falan. Ay, ay çok. Biraz döktük arkadaşlar. Göstereyim.
İda oynatsana.
Böyle şey yapıyoruz. Biraz daha mı döksek ya? Aa, Melis'inki kalktı. Hareket ediyorlar. Benimki el sallıyor arkadaşlar. <laughs>
Benim de. Benim de.
Benimki el sallıyor. Biraz karışık oldu. Şöyle durup ben daha iyi göstereyim. Benimki durdu. Melis'inki biraz gitti. Bir dakika.